Al işte.
Fatih.
Al işte.
Oy, vay Sezer.
Herkese merhaba, keyifli seyirler. Bugün sizlerle birlikte Zentornolar versus Koşucular oynuyoruz. dört kişiyiz.
Vay maşallah.
Fatih'im var, Murat var, bir de Kayracan var. Nasılsınız beyler? İyi misiniz?
Maşallah Yusuf'um.
Evet, evet.
Maşallah.
Murat soru sorduk kardeşim benim, niye cevap vermiyorsun?
İyiyim, sizi sormalı.
<laughs> Al işte.
Şişer.
Sizi.
Evet, klasik bir map'imiz var ama ilk defa oynuyoruz bu map'i. Yani dünkü oynadıklarımızdan değişik. Şimdi benim yanımdaki Murat değil mi? Bu aptal ismi Murat olabilir tabii ki olacak.
Fatih Fatih.
Üşürken Yusuf.
<laughs>
Espri geldi. Evet.
Evet, aha. Can, Can Musti.
Kayracan acımak yok, af yok.
Buraya atlayabiliyorlar ya.
Sonda ne var hiç bilmiyoruz. Bakın şurada araba gibi bir şey var ama bilmiyoruz ne var sonda.
Sizde silah gözüktü, o flashlight mı?
Oğlum ne oluyor? Lan ne yapıyor karakter? Bekliyor. Aa!
Aha.
Kanka videodayım, ne yaptın ya?
O evladı.
Hop yat aşağı.
<laughs>
<laughs>
Evladı.
Sen de mi düştün?
Aldım bunu da.
Vay. <laughs>
Aldım kelleyi.
Ee, yıprandı, kaybettik, hızlı kaybettik, hiç gidemedik.
Abi video gitti.
<laughs>
E, elimiz, <laughs> elimiz ısınmadı.
Kalk oldu ya.
Buna bağlıyorum ben.
Öyle olmaz. Uçlara geçit yok şimdi.
Al işte.
Şimdi Zentornolar yanıyor.
Hani küfür yoktu? Hani küfür yoktu?
Zentornolar yanıyor.
<laughs>
Yok.
Yusuf araba Zentorno olmazsa oynayamıyorsun değil mi?
Tabi oğlum, bunun adı koşucular versus Zentornolar. Araba değil. Murat nereden iniyoruz lan? Aşağı atlıyoruz mu?
Aşağı in ya. Evet.
Hoppala.
Geliyorlar Fatih.
Gelsinler.
Karşıya geçsene. Karşıya geç karşıya.
Böyle karşıya.
Oğlum aşağı düştü ya.
Ananı. Ya ananı sikeyim ya. Uf.
Hop Kayracan. Oo.
Fatih. Gidiyorum önden.
Gel Murat, burada mısın?
Geç karşıya.
Hadi çık.
Oğlum ne yapıyorsun? Zıp zıp ya.
Abi ne yapayım? Adamın koşmasını bekliyorum.
Aa düşmedi.
Lan.
Oh! Alamadım kafasını. Oğlum gidiyorlar gidiyorlar.
Ama aşağısı çok uzun ya.
Oh! Oha Fatih.
Bravo.
Oğlum öyle bir hareket mi var oyunda?
Hile var Kayra, Kayracan'da, Kayracan'da da hile var. Vurdum düşmedi.
Oğlum bu ne ya?
Sor o da.
Biz niye bu kadar açığız?
O değil.
Aa, Murat neredesin abi sen? Sen niye ortalıkta yoksun?
<laughs>
Aha. Sen mi düşürdün Murat Fatih?
O mal mal düştü, evet ben düşürdüm.
Hayır ya.
Aptal kendi kendine düştü. Yalnız sonda füzeler müzeler var ha.
Kayacan. Helal olsun.
Bitirdi mi?
Bir de uç ya.
Bitirdi.
Abi çok kısa map ya. Aşağısı çok kötü.
Ne, ne aldı şimdi bu?
Arabalara
Oy Kayacan.
Araba
zevke geldim
be.
Kayacan şeye bin şeye.
Fatih.
Şeye bin şeye. Senin şey var ya motor. Uçan motor.
Ama bu uçan araba herhalde, şuna bineyim.
Lan evet de arkandakine binsene.
Bu nasıl uçuyor Fatih?
Yusuf'un kullandığına. Ya Kayacan şuna bin şuna.
Nasıl uçuyor kanka bu?
Lan X'te değil mi?
Lan!
Allah!
Piçe bak.
Hani
Kanka
Salak aşağı düş.
aşağı
bu nasıl
<laughs> Ne
düştüm
uçuyor?
Kayacan şuna
ya.
yaptı lan o?
binsene. İn ona bin.
Ya kuzen bu bende var zaten, sıkıcı bu ya.
Ya haydi, haydi abi gelin öldürün bizi ya.
Oğlum bu bayağı iyi.
Yukarı çıkabiliyoruz ha.
Kayracan.
Vay maşallah.
Oha. Az, az bir oyun sesini açsam ne olur?
Fatih dur ya.
Ne dur oğlum öldürsene.
Abi hadi öldürsene.
Kayacan
Kayıt kaç dakika olacak ya?
Uçan arabaya bindim.
Kaç gol? iki sıfır oldu vay be. dörtte bitiyor.
Kayacan'a bak kanka.
From iki sıfır.
Araba şey yapmaya çalışıyor.
Tabi buraları ben keserim abi. Sessiz olduğu için. Video kısalsın.
Aynen öyle.
Herkes kendine yakışanı yapsın abi. Aynen öyle.
Herkes kendi. <laughs>
Rafa yazıyor Fatih.
Rafa Silva mı?
Kanka dün rakip takımın teknik direktörü var ya.
Evet.
Rafa Silva'ya benzemiyor muydu?
Hangisi diye? Hayır, Rafa Silva'yı değil lan şey. Oo!
Sakalları, sakalları makalları benziyordu biraz.
Hı.
Evet. Oçlar geliyor.
Fatih. Bana bak.
Kayracan in oradan. Kayracan.
Heh.
Videodayız, in oradan. İnsene Kayracan. Çıktı şey.
Ya of.
İniyorum iniyorum. La iniyorum amına koyayım tamam ya.
Var ya.
Geliyorum ama ayağınızı denk alın.
Ya of.
Hop Yusuf.
Bu çocuğu Fatih.
Oğlum.
Abi adam videoda ne yapıyorsun sen? <laughs>
Ya kanka hiç, bu haritayı ben hiç beğenmedim ya.
Murat!
Oğlum nasıl vurdu bana?
Ne oldu oğlum ona? <laughs>
Murat!
Lan yerdeydim ya.
Ben...
Ha bizim takım iyi oldu ya.
Niye böyle oldu? üç sıfır mı?
Ay akşamdan ışıktır. Yaylalar yaylalar.
Cumbek geliyor.
Alem bize kaşıktır.
Gülo gülo yayla.
Hadi Murat, hadi Murat. Allah'ım ya. Adam benimle aynı arabaya geliyor.
Fatih koş.
Ne
Ananın amı.
Ay.
yapıyorsun ya?
<laughs>
Ya bu da oyunu.
Ananı sikeyim. <laughs> Hadi.
Ah düştü.
Fatih kafa. Fatih kuzen bana bak bana.
Şuraya bastım beni aşağı attı.
Sağıma soluma bak.
Yusuf abluka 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 abluka
Sağın geldi sağın.
Hop!
abluka abluka.
Sağın.
Hop!
Alamadı.
Ya çık lan.
Lan in lan aşağı.
Oh yanıyorum.
Oğlum yanıyor.
Kaycan yak lavuğu yak yak.
Yanıyorum. Yanıyorum.
Kaycan geldi lan, solun geldi.
Lan vur oğlum vur.
Oo! Arabaya bin. Arabaya bin.
<laughs>
Oğlum arabayı bilmem benim zararım.
Ya Murat indirsene.
Kayacan kafana sok.
Aa, indirdin mi?
Ka arabaya binince ne gelişiyor kelime Fatih?
Helal. Cumbek üç bir.
Kuzen sen bunda niye atlardın sonra ya?
Ya Yusuf ne yaptın sen ya?
Ne bileyim oğlum, baktım durdum. <laughs> Bana serbest abi, ben zaten zor.
Ya Murat babanın amına koyayım ya.
Oğlum ben senin babanın amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Pardon.
Murat artık şu koşuları almamız lazım. Runners versus. Zenporno.
Af yok Kayacan.
Sana zahmet. P U B G eleğim nasıl?
Ne?
P U B G eleği.
Bayağı iyi.
Geldiler. Bas Murat bas.
Lan Yusuf'a bir değsem var ya orada.
Aa.
Bas bas bas. Çık Murat, çık Murat. Neredeler?
Murat!
Geldi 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 geldi.
Hayır.
Devam et.
Oça bak ya.
Ne oldu? Diğeri de geldi. İki kişi oldular.
Murat! Aha.
Hayır atla atla atla
<laughs>
Dev abi, dev abi.
atla. Atla! Atla!
İkisine de.
Orospu çocuğu!
Yusuf nerede?
<laughs>
Gidiyor mu?
Murat gidiyor Murat. <laughs> Murat sağa soluma bak. Murat sağa soluma bak.
Geldim geldim geldim.
Murat siz de bana yaptınız. <laughs>
<laughs> Oha.
Hadi koy. Bitirdi lan.
<laughs> Murat.
Ya Kayacağım babanız
Murat sesten çıktı.
Niye?
abi mi?
Oğlum.
Burada burada.
Ya oğlum yanlış info sıkma kardeşim.
Amına onun evi boş ya, bağırabiliyor kanka.
Bak.
Aha.
Gelsene kanka.
Fatih mavi şey var ya, oraya hafif süzül.
Nerede oğlum bunlar şimdi?
Bak mavi şey var yanında. Süzül onu hafif yavaşla, S'ye basarak.
Mal beni vuramaz ki.
Al o zaman.
Yusuf uçan motor var bak orada benimkinde.
Bu neyle ateş ediyorduk Karacan bunda? Aha.
O kilitlenir direkt sağ tıkla.
Ay.
Oy!
Ay Yusuf ne yaptın sen öyle?
<laughs> üç iki.
Ali.
Yusuf da diyor ki dövün dövün diyor.
<laughs>
<laughs>
İyi Murat comeback hadi tamamlanıyor oğlum.
Kanka ama ya.
üç iki oğlum maç. dörtte bitiyor arkadaşlar bu arada.
Oğlum oraya video koyma.
Nereyi?
Anama bacıma sövdü adam.
Ya hiç beri kesmeyeceğim. Olduğu gibi atayım ya bırak.
Abi yapıyorsun atla işte.
Ya yarram siz de bana yaptınız Allah Allah.
Ben mi yaptım?
Abi ben videodayım ya.
Yapana yap.
E tamam sonuçta sen de arabayı ittirdin, ben öldüm.
Tamam beyler gitti o treye.
Murat ağlıyor.
Hayır.
Ne oldu lan?
Koyayım korktum.
Ya hiç bok olduğu yok şey yapıyor ama.
Mal mısın amına?
Abluka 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 abluka.
Al ablukaya.
Abluka ne amına oğlum.
Nasıl bakayım?
Fatih dur.
Ayrıca itmesi.
<laughs> Salak düşseydi ya.
<laughs>
Bak.
Keşke düşseydi.
Fatih fake. Bravo. Şimdi.
Oğlum solumuzda biri.
Hop!
Yusuf atlama.
Aldım kafasını.
Oha!
Lan aldım ölmedi.
Helal lan.
Lan oğlum bizim burada bizim burada Murat.
Nasıl burada?
<laughs> Allah çarpsın diğeri gidiyor sen diğeriyle ilgilen. Ben bunu öldürüyorum.
Kaycan sen oyala ben geçiyorum.
Ben bunu öldürüyorum. Ben bunu öldürüyorum. Sen diğeriyle ilgilen.
Tam Kayacan'a git. Kayacan'a. Arabayı alamaz. Araba alamaz.
Alamaz zaten. Ne yapıyor oğlum bu? Oğlum ölmüyor mu Kayracan? Murat şuna bak. Sen git Fatih'le ilgilen. Git Fatih gidiyor. Ben bunu öldürüyorum.
Ya sal sal.
Oğlum canın kaç?
Bu çocuğu seni.
Abi öldüremedin mi?
Oğlum vur. Fatih vur ya.
Ya ölünü sikeyim Murat.
Kaycan öyle öyle bitti bitti.
Fatih.
Ama bana bir şey yapamaz. Bravo Fatih.
Fatih!
Yine.
Bravo Fatih. Kanka Fatih kafanı sik.
Ne oldu?
Değil mi?
Aha Fatih düştü. <laughs> Mal nasıl becerdi?
Bastım arkama bakayım diye.
Abi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Gerçekten indir arabadan döv şunları ya.
<laughs>
Murat nerede? Oğlum Murat nerede? Parkuru mu yapıyor bu lavuk?
Murat gel öldürsen oğlum şunu.
Yo.
Oğlum Murat şehre düşmüş.
Nerede? Hayır oğlum Yusuf.
Kim? Kuşçu.
Ha ikisi de burada lan. Yusuf adam sen in lan bir ve bir.
Lan bir ve bir Yusuf.
E, ineceğim onu.
Kötü gel.
bir v bir mi?
İn lan. Adamsan. Kayca indir lan arabadan.
<laughs> Gel lan gel.
Kayca vur lan.
<laughs>
Ya dur bile bir atacağız dur ya.
Ya.
Eziyet eziyet eziyet.
Murat anı.
Eziyet eziyet cesedine vur cesedine. Gel gel gel.
<laughs> Kaycan
Gel gel gel.
Oğlum arabaya binecek.
bin lan arabaya.
Lan. Lan. Ya kardeşim.
Ez lan Yusuf'u bir de.
İn oğlum arabadan.
Ez Yusuf'u bir de.
Oğlum insene arabadan.
Oğlum Murat adamlık yapmıyor ki.
Abi niye şu anda böyle yapıyorsun?
Abi yine arabadan bineceğim.
İnsene arabadan.
Murat hoşluk yaptı. Aha.
Oğlum adam tekrar parkura <laughs> girdi, ne oluyor?
Aha. İn arabadan şimdi.
Lan. <laughs>
Şimdi in arabadan.
Lan Murat.
Ez. Kazandık oğlum.
<laughs> Murat aklını sikeyim.
Oğlum ne aklını ya?
Harbi senin ağzını sıçayım.
Demir atacaktınız.
Kaycan bir, bin motora.
Murat bana arabayla götür bizi ya. Neredesin oğlum?
Gel arabaya bin.
Bu saatten sonra falan. Oh sıkma sıkma. Sıkma sıkma sıkma. Gelsene Murat.
Aşırı keyif aldım ya.
Gel.
Kaycan Murat'ı öldür Murat'ı.
Hadi.
Murat'ın tekerleği alıyorum.
Oğlum lastik patladı hadi.
Sür abi aynı şeyi yap. Aynı şeyi yap. Aynı şeyi yap. Hadi aynı şeyi yap. Geliyor.
Aynı şeyi yap. Sizi oraya aldıracak mı peki bu? <laughs>
Hadi oğlum yap. Aynı şeyi yap.
Ay, maşallah Kaycan. Kaycan patlat şunları.
Ya salak Murat ya.
Mallara bak.
Ya oğlum adam aldı zaten ya.
Neyi aldı kanka hadi.
Kayacan patlatsana şunları.
<laughs>
Abi atlaman lazım yere.
<laughs> Spider-Man'in şeyi var ya.
Öyle olmaz.
Ya hadi öldürün lan ağlamayın amına. Ama dur Yusuf'a birebir at.
Ya Kayacan.
Yusuf gel. Kan dur ya dur amına koydum onu çocuğu.
Tamam hadi vur.
Başla Yusuf.
Dur dur benim arkam dönük dur.
Ben ne alaka?
Ya ay aman.
Ay.
Ya Kayacan niye veriyorsun şu an turu?
Oğlum.
Murat git şeye binsene oğlum. Şu şeye binsene.
Kayacan öldürsene şunu.
Kanka hayır ara- şeyi var.
Aga ölmüyor. Ben bunu kaç kez ezdim arabayla. Ölmüyor ya. Kayracan canın kaç?
Apçıya basıyor çünkü.
Oho. Kayracan.
Ya böyle işte ya.
Kayacan öldürsene şunu ya.
Üf.
Ya hadi öldür ya.
Abi can niye basıyorsun Kayracan?
Oğlum şu an Kayacan'ın hakkı ha.
Eli kolu tutmuyor ki bu Murat'ın amına koyayım ya.
Ayacın hakkı falan değil oğlum. Ölmesi lazım normalde.
Lan nasıl ölmesi lazım?
Kanka onun bir bug'ı var. Sen beni yerde böyle tutuyorsun canım doluyor.
Yani değil amına.
Oha.
Murat ben ya.
Murat bin şuna öldürsene ya.
Kayacan öldür şunu ya.
Ya bırak. Hile yaptık.
Aptala bak bir de. Allah mala bak.
Oha. Bir de geri geri gidiyor.
Mala bak.
Oğlum ne yapıyorsun sen? <laughs> Ya aklına sıçayım.
<laughs>
Allah.
El göz koordinasyonu ama.
<laughs> El götür. Üşürken biz.
Fatih hadi kuzen sen nasıl düşüyorsun ikidir ya?
üç üç he, kazanan alıyor.
Ben oyaladım Yusuf olsun.
Arkadaşlar burada saldı gibi bir şey yok. Yani bizim hakkımızda zaten. O ilk başta ben vurduğumda ölmüştük arkadaşlar. Sonra bizim arabaya falan bindi de. Gitti aldı yani ele.
Ya nasıl ölmüş? Niye öldürmedin onu?
Hı? Ne yapayım oğlum sene girdim.
Nasıl oluyor?
Beyaz benim sal. Ben siyah beyaz.
Evet alan kazanıyor. Haydi bakalım. Öldür öldür öldür.
Ya of. Ya nasıl öldüreceksin oğlum? Geri gelecek.
Kanka dur aşağı atlayayım. Yusuf gelme gelme.
Abi senin arkadaşın niye beni öldürüyor ya?
Şimdi niye beni öldürüyor ya? <clears throat>
Evet.
Yusuf nerede?
Yok bizim piste düştün hocam.
Devam ediyorum.
Yusuf takılsın bırak. İşkence çeksin. Murat'a odaklan.
Şu bana dokunma bak. Bana dokunma. Dokunma.
Murat al beni ya, elini uzat.
Şimdi. İşte bu be.
Ya amına koyayım çarpmasa oraya ölmeyeceğim ya.
Yusuf gel arabamı binsene.
Dur bekle. Yusuf'u dövek bekle bekle. Fatih.
Abi bekle arabayı, arabayı uzağa bırakacağım.
Şans.
Arabayı uzat.
İnin arabadan binin.
Gel lan bir ve bir gel.
İnin. Gel lan gel. Fener tutuyorum sana.
İkinizden de sıra sıra bir ve bir atacağım.
Tamam.
Çık abi. İkinizden de sıra sıra bir ve bir atacağım.
Tamam. İlk ben de ilk ben de.
Tamam gel.
Amına koyayım. On ay. Kayısı.
Ez şunu, ez şunu, ez şunu.
Kayısı mı? Maşallah.
Helal lan.
Hayır.
Aa!
Kendisi.
Lan arabayı bin, arabayı bin.
Hayır. Oh. Oh. Ya buna koyayım ya.
Fatih.
Ekmeğini
Nasıl fake attım ya da koştum.
Araba.
Oh, zevkliydi.
Ez, ez.
Evet, görüyorsunuz. Oçlar seviniyor şu anda.
Bravo Fatih.
Bravo kuzen.
Evet arkadaşlar, bugün güzel bir takılmaca yaptık. Ekip yanımızdaydı. Ben gayet zevk aldım. Umarım siz izlerken zevk almışsınızdır. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum.
Daha bitmedi ki oğlum.
Allah'a emanet.
Amına koyayım.